Afiyet olsun.
Gelene bak.
Heh.
Çattık yine ya.
Merhaba, ben bir arkadaşa bakacaktım.
Açmıyor.
Uzun çaldır, açar. Açması lazım. Açması lazım.
O heriflerle değil miydi bu? Ne işi var burada? Atın şu herifi buradan.
Ben hallederim.
Böyle şey olmaz ki canım.
Geçen sefer olanları biliyorsun. Patron istemiyor.
Kimdi bu?
Lütfen
Kadir'in abisiymiş, o gece yanlarındaydı.
Abi.
Bana bırakın. Abi gel dışarıda konuşalım.
Ya olay çıkartmaya gelmedim. Kusura bakmayın. O gece olanlar için de tekrar tekrar özür dilerim.
Buyur. Gel abi.
Bana bak. Hoş adam.
Akıllanmıyorsun sen Lale.
Kadir'leri gördün mü?
O geceden sonra görmedim. Konuşmadık da.
Seni de aramaya yüzleri yok besbelli. Bak kardeşim. Silahı sen bulmuşsun.
Benim bir ilgim yok.
Eğer bunlar düşündüklerini yaparlarsa seni de yakarlar. Bak koskoca İstanbul'da güzel güzel kurmuşsun düzenini. Asker arkadaşlarıyım diye okkanın altına girme, yazık olur.
Benim ilgim yok. Neden bahsettiğini bilmiyorum.
Ben yine de söyleyeyim, sen işine geleni dinle. Menekşe'yi yem etmeyeceğim. Sen de ayağını denk al. Eğer ararlarsa beni de ara, haber ver. Yoksa polise giderim. Önce sen yanarsın.
İyi. Tamam.
Telefon numaranı alayım. İrtibatta olalım. Hay Allah, odada unutmuşum. Kağıda yazayım. Ya bir kalem var mı?
Buyur abi.
Ben de çaldırırım şimdi, çıkar numara. Tamam.
Ben kimseye zarar gelmesini istiyorum. Kardeşlerime bir zarar gelmesin.
Anladım abi.
Bir günde Bedrilerle gidelim, olur mu?
Evet canım.
Gidiyor.
Dur!
Nereye kız?
Bakar mısınız?
Efendim?
Kadir'e söyler misiniz? Eşyaları bende, pasaportu falan lazım olur diye.
Pasaport olmazsa kıpırdayamaz. Lazım tabii. Alayım ben onları.
Hı hı, ev yakın. Birlikte gidelim.
Tamam.
Ee, biz gidip gelelim.
Merhaba.
Merhaba.
Kadir'in eşyalarını vereceğim.
Tamam, gidelim.
Buyurun. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Halil'i arasam... Buradan konuşamam ki. Evi aradım zannederler, konuşmak isterler.
Bir yeri arayacaksan ara.
Yo, bizimkiler yatmışlardır.
Mithat da iyi bir adama benziyor.
Babam öldükten sonra annemi ilk kez bu kadar mutlu görüyorum.
Ne zamandır beraberler?
Mithat abiyle babam da tanışıyorlarmış. Birlikte iş yapmışlar. Annemle bir yıldır görüşüyorlar bana kalırsa ama birkaç aydır tanışıyoruz.
Anladım.
O da karısını kaybetmiş.
Evlenirler işte, ne güzel.
Annemleri konuşmak için bir yolu uzattık biz.
Otursanıza.
Ee, kalmayayım ben. Çantayı alayım gideyim.
Bu da öbürünün.
Heh.
Aman musibet.
Lale'nin sizin enişteyle kötü anıları var da o bakımdan yani.
Hı.
Aman sen de. Yusuf aramızda bir şey oldu zannedecek. Kafayı yemiş o çatlak. O bakımdan söylüyorum.
Hı hı. Teşekkür ederim.
Ee, gitmeyin hemen, bir şeyler içelim. Hem Kadir'le konuşuruz biraz.
Ha.
Hakikaten ya, gitme. Otur hadi, nazlanma. Kahve çay.
Rakı var mı?
Ha şöyle.
Hemen kuruyorum sofrayı.
İyi.
Getir getir. Hadi. Gel.
Şöyle bırakayım.
Gel gel.